Merhabalar hanımlar, Gül'ün El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlere bugün çok güzel bir sıralı tığ oyası modelim var. Tülbentimin kenarını iki zincir çekerek tığladım. Ee, öncelikle kanalıma abone değilseniz kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bildirimlerinizi tüm olarak aktif hale getirirsiniz. Yeni attığım tüm videolardan anında haberdar olursunuz. İpimin renk numarasını göstermek istiyorum. Öncelikle Altın Başak dört yüz dört numara. Şimdi hemen oyamızın yapımına geçelim. Tek sıra ve gerçekten tek sıra olmasına rağmen çok güzel gösterişli bir tığ oyası. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Evet hanımlar, elimde bir tane zincirimi oluşturuyorum. Tığ battısının altından girerek ipimi buraya sabitliyorum. Bir tane zincir. Böyle çok büyük olmayacak şekilde bir tane örümcek yaptım. İki defa ipimi tığıma doladım. İki tığ battısı atlayıp üçüncüye battım. iki, iki, iki çıktım. İki defa tığımı ipimi doladım. Tekrar aynı yuvaya girdim. iki, iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. İki defa doladım. Aynı yuvaya giriyorum. iki, iki, iki çıktım. İki defa doladım. Aynı yuvaya giriyorum. iki, iki, iki çıktım. Böyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir. Oyamı çeviriyorum. Bir defa tığıma ipimi dolayıp yuvaya girdim. bir, iki çıktım. Diğer ikisi tığımda. Bir defa doladım, yuvaya girdim. bir, iki ve diğerlerinin hepsini birden kapadım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bir defa dolayıp aynı yuvaya giriyorum. bir, iki çıktım. Diğerleri tığımda. Bir defa doladım. Yuvaya girdim. bir, iki ve diğerlerinin hepsini birden kapadım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Buradaki trabzanımızın tepesini sık iğne ile kapadım. iki zincir, düz tarafını çeviriyorum. Buradaki yuvaya sık iğne ile kapadım. bir, iki, sık iğne ile kapadım. iki zincir, sık iğne ile kapadım. iki zincir, dört oldu. beş, altı ve ortadaki yuvaya geçiş yapıyorum sık iğne ile. bir, iki, sık iğne ile kapadım. iki zincir, sık iğne ile kapadım. üç oldu. dört, beş. Bu ortaya beş tane yapıyorum. Son yuvamıza sık iğne ile geçiş yaptım. iki zincir, sık iğne ile kapadım. iki zincir, sık iğne ile kapadım. üç, dört, beş ve altı. Son olarak burada trabzanımın tepesine sık iğne ile battım. Burada örümceğimi yapıyorum. İki tığ battısı atlayıp üçüncüye sık iğne ile kapatıyorum. Bir tane zincir. Tekrar örümceğimi yapıyorum. İki defa ipimi tığıma doladım. İki tığ battısı atlayıp üçüncüye iki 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 çıktım. İki defa doladım. Aynı yuvaya girdim. iki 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 çıktım. bir iki üç dört beş. İki defa dolayıp aynı yuvaya giriyorum. iki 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 çıktım. İki defa doladım. Tekrar aynı yuvaya iki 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 çıktım. Böyle dört tane trabzanımızı da aynı tığ battısına battım. bir iki üç dört beş altı yedi sekiz. Oyamı çeviriyorum. Bir defa doladım. Yuvaya girdim. bir iki, diğer ikisi tığımda. Bir defa dolayıp yuvaya girdim. bir iki, hepsini birden kapadım. bir iki üç dört beş. Bir defa doladım. Yine yuvaya girdim. bir iki, diğer tığımda bir defa dolayıp yuvaya girdim. bir iki ve hepsini birden kapadım. bir iki üç dört beş altı yedi sekiz. Burada trabzanımızın tepesine sık iğne ile kapadım. iki zincir, düz tarafını çevirdim ve yuvaya sık iğne ile kapadım. iki zincir, sık iğne ile kapadım. iki zincir, üç oldu. dört, beş, altı ve ortadaki yuvaya sık iğne ile geçiş yaptım. iki zincir, sık iğne ile kapadım. iki zincir, üç, dört ve beşinci. Son yuvaya geçiş yaptım. Birazcık ipimi İki zincir, sık iğne ile kapadım. iki, üç, dört, beş, altı. Son olarak burada trabzanımın tepesine sık iğne ile kapadım. Burada bir tane örümcek yapıyorum. İki tane tığ battısı atlayıp üçüncüye sık iğne ile kapadım. Evet. Modelimiz böyle. Ben bu oyamın yanına birazcık daha yapmak istiyorum. Son halini tekrar göstereceğim. Evet hanımlar, ben oyamın yanına birkaç tane daha çiçeğimden yaptım. Gördüğünüz gibi e, modelimiz daha iyi ortaya çıktı bence. Şöyle çevirmek istiyorum. E, gerçekten çok güzel bir model. Hem tek seferde ilerliyor hem de gayet e, tek sıra olmasına rağmen gayet güzel gösterişli bir model bence. E, tek renkli tülbentlere de çok güzel yakışıyor. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.